Merhaba arkadaşlar, inanılmaz bir video karşınızdayız. Bugün hayatımda ilk defa berber olacağım. Şu an Kadıköy'de Serkan Bey Berber'in önündeyiz. Bugün Serkan abinin çırağı olacağım ve yanımda birbirinden şanslı iki tane müşterim var. İlk iki müşterim Emre, nasılsın?
Vallahi ben hiç iyi değilim şu anda.
Niye?
Çok heyecanlıyım, çok stresliyim.
Allah Allah, sen Serdar?
Gerçekten.
Ben gerginim abi. Şöyle göstereyim. Çünkü abi ustura alacaksın birazdan eline ve sakalımı kesmeye çalışacaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadarki hangi meslekte sıkıntı yaşadık? Çöpçü oldum.
Bazen konteyneri içeri düşüyor.
Ne diyorsun sen?
Havalı çalışma.
Like a star baby. Hayvan bahçesinde çalıştım. Aa!
Problem yok, o sadece teşekkür, teşekkür etti.
Merhaba mı dedi? Kulağımı kapıyordu ya. Yani bence ikisi de gayet iyiydi. Şimdi buyurun lütfen lütfen. Abicim çay da söyleyeceğim, her şeyi söyleyeceğiz.
Çay da söylüyor musun bize? Bari bir onu şey yap yani.
Buyurun lütfen siz de buyurun. Önden önden lütfen.
Merhaba.
Şu an ustam Serkan abi yanındayım. Melih ben abi.
Serkan merhaba.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Abi kaç sene mesleği yapıyorsun?
yirmi yedi sene.
yirmi yedi ne? yirmi yedi sene. Ben iki saatte iki buçuk olmadı çözerim.
Vallahi ben bunca yıldır daha çözemedim ama.
Ben hemen müşterileri kesmekle başlayayım, ne yapalım?
Yok tabi. Önce bir şu önlüğü giy bakalım önce.
Zaten müşteri kesmek yanlış oluyor. Saç keseceğiz sonuçta.
Bu, bu önlüğü giy bakalım. Ben mi tutayım sana?
Abi bir dakika, ben çırağım ya, ben çırağım.
<laughs> Şimdi daha bunları yıkayacaksın.
Yıkayacağım.
Ha.
Lavabo temiz gibi gözüküyor.
Yıka, senin işin değil mi?
Tamam.
Az dök.
Tamam. Şşş, tamam.
Tamam, yeter.
Suyu açayım mı?
Yıka onları. Açacaksın tabii. Nasıl yıkacaksın yoksa? Tamam, suyu kapat. Her, her dakika su açık olmasın.
Serkan Usta bize bir çay söylesin be.
Tamam usta.
Vallahi ustam yani şey alırız ya.
Tamam, söylesin bakalım. Melih.
Bir gazete mazete bir şey.
Aa, müşterilerinle hiç ilgilenmiyorsun Melih.
Hakikaten ya.
Ee, şey ne, ne istiyorsunuz?
Abi gazete yok bir şey yok. Aldırmadım gazeteleri, almadım Melih'ciğim.
Melih niye almadın gazeteleri oğlum?
Ee, hemen alayım ustam. Gazete nereden alacağım ustam burada?
Oo, her şeyi ben söyledikten sonra seni niye aldım ki ben buraya?
Müşterilere çay söyleyeceğim. Ee, bir de gaz...
Sor bakalım ne içiyorlar?
Ne alırsınız?
Ben bir tane çay istiyorum.
Çay, siz?
Ben de çay istiyorum abi.
İki çay ustam sen?
Ben bir şey içmem.
Ustam içmez. Ben de bir şey alayım kendime. Almayayım, tamam. Değerli saygın müşterilerime arkadaşlar çay getirtiyorum. Çay geliyor ama ben tabii ki götüreceğim. Gördüğünüz gibi dev hizmet. Ustacım geldim.
Bu kadar ucuz getirilir mi yani?
Ama bak bu benim bunu dökmeden getirmem öyle bir şey ki şu an. Buyursunlar.
Sağ ol Melih'ciğim.
Buyursunlar. Buyursunlar.
Melih'ciğim sevimlilik yapma. Çok geç kaldım. Müşteriler senden şikayetçi.
Tamam ustacım. Başlayayım artık.
Yok. Önce bir balon tıraş ettireceğim sana.
Balon mu?
Evet.
O harbi yapılıyor mu ya? Yani çırakla yapılıyor değil mi? Tamam.
Test yani.
Tamam.
Bakalım balonu güzel tıraş edebilirsen müşteriyi alacaksın.
Beyler yavaş yavaş sıra size geliyor. Önce balonla başlıyorum. Balonda usta açtıktan sonra Serkan abi bana okey dedikten sonra sizdeyim, haberiniz olsun. Ve ben bu işi çok yapacağımı düşünüyorum.
Usta şey var mı ilk yardım seti?
Var.
Tamam.
Vallahi var mı?
Var. Şimdi bunu böyle tutuyorsun.
Tamam. Ben solağım ama.
Balon böyle kalacak. Fark etmez. Sağ elinle tutarsın Melih.
Tamam. Tamam olur, olur tamam.
Yani böyle sorular sorma bana.
<laughs> Usta özür dilerim.
Bunu buradan tutuyorsun. Buradan böyle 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 yapıyorsun.
Tamam usta.
Buyur.
Usta dedim.
Temizliği beceremedin ama bakıyorum bunu iyi beceriyor gibisin yani. Aferin sana.
Usta bu konuda iyiyim usta.
Aferin.
Evet, evet.
Nasıl gidiyor usta?
Güzel.
Beni motive et usta.
Har- harika şu anda.
Teşekkür ederim ustacığım. Biraz müşterilere geleyim mi?
Öyle böyle patlatma yani.
Müşterilere geleyim mi?
Ne olabilir? Oh! Lan Melih iki, iki övgüye gelemiyorsun ha.
Oo. Ben başlayayım mı bir tane arkadaşlar usta?
Neyse artık başla bakalım arkadaşlar.
Hangisine başlayacağım ben karar vereyim usta. İlk müşterim, çok heyecanlıyım ya. Vallahi ilk müşterim. Abi inşallah yapacağım senin de sayende.
Hadi gazan mübarek olsun.
Hadi bakalım. Ama bak Serdar öyle güzel oluyor ki. Sonra ben temizleyeceğim zaten bunları, dert değil.
Biraz maki, biraz makineye hakim ol ya. Onu emanet gibi tutma elinde.
Ha, abi ha, hakim mi abi?
Evet, güzel oluyor. Aferin sana.
Güzel oluyor abi. Zaten ne kadar hata yapabilirim ki şu an?
Usta. Oo, Melih sen bu makinenin ayarını bilmiyorsun. Sen beni tamamen sıfır yaptın ya.
Abi yok öyle bir şey. üç numara yaptık.
Abi hiçbir şey kalmadı. Bu üç değil ki bu.
Şu kulağı bir alalım.
Oo, bir de Serdar bu tıraş nerede çıkar bilmiyorum artık.
<laughs>
Hmm. Başkan bak ben yapmayı söylemiyorum, gerçekten çok güzel oluyor. Kötü mü?
Melih ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben evde kendim kesiyorum bunu. Çoğu zaman da görmeden kesiyorum.
Ha. Ha ha.
Daha iyi kesiyorum yani. Kulağımın arkası falan hiç almadın ki. Baksana böyle, böyle bir tıraş mı var ya?
Kulağını kestireceksin ya.
Vallahi Melih kesiyordun ha.
Ha.
Melih ne yapıyorsun ya?
Kesiyordun ya.
Bir, bir şeyler de sor Melih, sor.
Bence
Kafana göre racon kesiyorsun ya.
saç ekimi gibi.
O da bilir.
Ha?
O da mantıklı bir şey.
Bak Serdar, sana yemin ediyorum bak hiç berberde böyle şey göremezsin.
Alttan alıp.
Bak kendi saçın gibi doğal. Abi net.
Melih bu saçı yıkarsın ama bak kafanda yapmadığın şeylik kalmadı.
Bir dakika. Abi bir dakika dur. Bir dakika abi, bir dakika. Abi bir dakika dur. Oğlum kendi doğal saçından saçmalama.
Bari önlere koysaydın be abi.
Oğlum yapacağım, oraya da geleceğim. Ama hepsini yere atmışız, şimdi aklıma geldi bu.
Ya, ya.
Yerden alıp alıp koyma ama.
Yerden almayacağım. <laughs> O da komik olurdu ama. Serkan abi, pardon, kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Seni tebrik ediyorum Melih.
<laughs>
Hiç böyle bir şey aklımıza gelmemişti. Bravo vallahi.
Abi doğal, vallahi doğal.
Yemin ediyorum gayet güzel oldu.
Abi kalsın, ben ben buna sakal tıraşı yapmayacağım çünkü çok güzel oldu.
Şöyle.
Tarayacak mısın peki bunu?
Abi taramayalım, sıkıntı olur. Beğendim abi.
Serdar senin için.
Bak beğendim mi? Doğru söyle. Doğru söyle. Do doğru söyle.
Abi güzel ama yani şimdi benim için.
Tamam bitti. Bitti ilk müşterim. İyi ayrıldı buradan. Sırada ikinci müşterim var.
Ya saçım böyle okey ama şöyle bir sıkıntı var, dışarı çıkamıyorum. Dışarıda rüzgar esiyor. Rüzgar esince saçlar uçuyor.
Hiçbir şey olmaz.
Modeli bozuluyor.
Hiçbir şey olmaz. Bak. Bak bak güven bana.
Ya her yerimi kıl yaptın zaten.
Bak bak gitmiyor bak. Ne kadar rüzgar çıkacak abi.
Abi dışarısı uçuyor, sen görmedin mi?
Tamam ben de uçuruyorum bak.
Melih üzerime uçacak saçlar.
Arkadaşlar gayet güzel. Hiç sıkıntı yok.
Çok kıl bir insan oldum ya.
Hiç sıkıntı yok. İkinci müşterim sevgili Emre, saygıdeğer arkadaşım. Nasılsın Emre'ciğim?
Valla ben şu anda çok üzgünüm ya.
Abi dur, dur, daha niye üzgünsün ya? Hem bak ikinci seferde ben bunu takmayı bile öğrendim bak tık.
Şu koltuğa oturduğum bile bir hata bence şu anda.
Yok yok bak. Emre ne istersin? Ne yapalım sana?
Sana bırakıyorum diyeyim ya.
Serdar Başkan, pardon Melih modeli yapacağız. Ne yapacağız? Burada önemli kritik şey şu. Saçımızı keserken burada e, saçımızı, kestiğimiz saçımızı biriktirmemiz gerekiyor. Serdar'da hepsi yere düştü. Biriktireceğiz ki tekrar tepeye koyacağız. Değil mi? Tamam mı?
Korkma Melih. Vur gitsin.
Bu kadar gitmesi normal mi?
Vur gitsin he. Ne gitti ki?
Var dökülmesin. Bir dakika Emre'cim şu saçlı, saçları biriktirmemiz gerekiyor bir yerde.
Tabii.
Tamam şurada dur.
Ama ö, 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 sen tutabilir misin şöyle?
Tamam ben tutarım. Ben
Tabii. Ben,
Ha yok böyle, ha, sen tut,
tutarım tamam. Ha öyle yap.
ben şöyle tutuyorum.
sen tut.
Öyle yap.
Müşteri veli nimetimiz o da ama biraz çalışsın müşteri de. Ha, tut abicim sen saçları.
Acaba nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum.
Çok güzel gidiyor, hiç merak etme. Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel, hiç merak etme. Ha bak buralar kalmazsa bak şu, bak şu.
Onu oradan bırakabilirsin mesela.
Bu mesela kalsın. Bu benim imzam yani.
İmaj olarak alabilir.
Ben bunu bırakırım.
Ha, alabilir.
Bak şu, beğendin mi şunu Emre?
Gayet güzel.
Şu,
Çok şık bir tasarım oldu.
Ama hepsini bırakma istersen.
abi bak bak. Bir şey söyleyeceğim.
Bak burada da bak bir tane burada bıraktın. Tamam mı?
Tamam.
Bir tane de burada bırakıyorsun.
Tamam.
Şunu, şu, şunları, şunları al şuradan mesela.
Güzel. Jöleleriz abi bunları. Beğendin mi Emre? Ha?
Yok.
Beğenmedin mi?
Vallahi beğenmedim.
Abi bu...
Ustam böyle bir tıraş gördün mü sen hiç hayatında ya?
Vallahi bu Melih çok
Bak bak bunun değerini yirmi sene sonra alacaksınız.
çok adı çok çok sıcak.
Ustam bir şey yapmaya gerek var mı? <laughs> Kurulayalım mı böyle?
Sakal sakal olmak istemiyor işte, bilmiyorum artık onu siz yaparsınız.
Sakal değil, hayal saç var ya, kurulayalım diyorum.
Ha şey yapsaydın ama önce.
<laughs> Bu şey değil mi?
<laughs> Ustam saçı.
<laughs> Bu şey değil mi?
Ey sen fırçaları karıştırdın Melih.
Ustam bu nasıl bıçak?
Ben anlamadım.
Allah'ını seversen ya.
Ver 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 ver.
Sen bunu nasıl aldın bu dükkana ya?
<laughs> Pardon. Dur dur. Pardon. Ben hemen onu nasıl toparlayacağız?
Dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi yıkayacağım.
Yok gerek yok.
Abi böyle mi kalacak adam?
Şuradan havlu aldık. Havluyla su kurulasana.
Yok abi müşteri veli nimetimiz ya bizim. <laughs> Gözüm kaçtı. İyi misin?
İyi iyi.
Nasıl?
Bana şu anda ufaktan bir yanma var ya.
Oğlum köpürüyor.
Ustam kör olacağım ustam.
Abi Me- Melih'e karışamıyoruz ya.
Tamam dur dur.
Adam müthiş usta.
Okey mi?
Yani ilk müşteri de büyük bir çığır yarattığı için karışamıyoruz yani.
Aa sabun girdi. Sabun girdi gözüme.
Okey mi?
Okey.
İyi misin?
İyi iyi.
Müşteri memnun musun?
Yok şu an memnun değilim ben.
Benim de her tarafım kıl oldu. Olur. Saç konusunda en ufak şüphen olmasın.
Tamam.
Burayı halledeceğiz jöleyle.
Tamam.
Gözlerin iyi değil mi? Yanıyordu. Onu toparladık.
Yok şu an şu an iyi.
Tamam süper. Nasıl geçiyor şu ana kadar?
Şu ana kadar iyiydi.
Melih bunu, Emre bunun neyini beğendin ya?
Biraz pişmanlığım var tabii ki ama.
Ben anlamadım ki seni ya.
Ya stil olarak tabii ki beğenmedim ama işte iş başa geçince mecbur.
Yani saç yok bir şey yok ya.
Ben ama Emre'yi mutlu etmek için
Yapacak bir şey yok.
Allah Allah.
jöleden kaçınmayacağım. Ben jöleden kaçınmayacağım. Çünkü şurası...
Ha, bütün berberlerin şey kapatma
Jöleyi severim.
Aa.
olayı, hatasını kapatma olayı. Jöle sürmek.
Anten gibi oldu. Vallahi bak Emre. Ha? Öyle mi süreyim?
Ustam şu anda kendimden utanıyorum ya.
Demin, demin beğeniyordun Adem.
Orada ha şu şurası biraz.
Beni sokakta dövmezler değil mi?
Yok abi hiçbir şey olmaz. Aa burada da varmış kaçacak yer. Güzel, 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 güzel. Oğlum gayet güzel lan. Şşt. Nasıl usta? Emre?
İğrenç.
Nasıl?
Vallahi hiç beğenmedim.
Evet arkadaşlar, e, bir mükemmel tıraşın daha sonuna geldik. Nasıl da güzeldi. Hadi senden şunu alalım şöyle güzelce.
Hoşuma gitmedi.
Seni de şöyle güzelce bir dinlendirelim.
Tabii.
Kötü müydü ya?
Ben hiç beğenmedim. Şu, şu halime bakar mısın abi ya? Böyle bir tıraş olabilir mi sence? İlk başta demiştim ki saçlarım benim için çok değerli. Bana güzel bir tıraş yap demiştim. Ama şu halime bakar mısın? Tabii ki sonra ben kendim istedim kısa olmasını. Ama ben böyle olmasını beklemiyordum yani. Şu halime bakar mısınız ya? Bu nasıl bir tıraş oldu acaba?
Ve kapıdan Ersin abi girdi arkadaşlar. Sağ olsun bizi kırmadı. Üçüncü müşterim. Abi üçüncü müşterimsin. Ersin abi alkışlarla koltuğa aldım. Abicim gel. Gel.
<laughs> Hakikaten alkış gerekiyor.
Şimdi abi sen bir otur. Ee, ya şu üçüncüyü aynısını kullanıyoruz ama yabancı yabancı değil abi. Yabancı değil. Yabancı değil. Serdar'la Emre yani. Her gün gördüğünüz zaman. Abi şöyle bir hafif Serdar'ın kılı olabilir.
Ne yapacağım bana, saç mı sakal mı?
Abi onu soracağım, onu soracağım abi. Öyle olmaz öyle. Önce nasılsın abi, nasıl gidiyor hayat? İşler nasıl abi?
<laughs> Sağ olasın. İyi valla. Fenerbahçe'de işte bu hafta pek iyi gene olmadı.
Abi YouTube'da para var diyorlar abi.
<laughs>
Şu uçlardan alayım biraz.
Melih oğlum şu gözlüğü çıkart önce bir.
Hadi al.
Ha, gözlüğü çıkartıyoruz abi ki görmeyesin diye olan biteni en sonunda göreceksin, sürpriz. Hazır mıyız abi? Başlıyoruz.
Başla bari. Melih'ciğim.
Hı?
Sana süs diye tutmuyorsun. Bak ben sana göstereyim.
Tamam tamam abi sen bırak, ben bile öğrendim abi.
Ben göstereyim, ustalık helallik yapma.
Tamam tamam.
Bunu böyle bak, bunu öyle tutuyorsun.
Tamam ustacığım.
Ben sana gösteriyorum. Sen de öyle devam et. Karar <laughs> çıkmıyor. Melih işi öğreneceğine işi cıvıttın ya.
Tamam tamam tamam.
Bak şöyle.
Usta sen devam et ya. O, bak, o, o,
Tamam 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 ha
Gördün mü?
o
tamam tamam.
Anladın mı?
bakarak öğrensin. O bakarak öğrensin.
Bak gördün mü böyle? Görüyor musun?
Ya tamam ben ya ben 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 şey istemiyorum ya.
Anladın mı? Heh.
Onu istemiyorum ben. Zor o.
Öyle mi? Tamam sen bilirsin.
Tamam.
Bu da Melih çok usta oldu. Ersan Bey. Onun için ona karışamıyoruz şimdi.
O Melih'in usta olması mümkün değil el, elle ilgili konularda.
Vallahi bilmiyorum artık.
Maalesef o pek yapmayacak.
Abi sen de recycle'a girmek ister misin?
O ne demek? Ne? Yok hayır. Kafama mı yapıştıracaksın? Yok.
Ya bir yerden alıyoruz bir yere bırakıyoruz.
Benim saçım bol. Benim saçım bol.
Ersan abi seninkini.
Onu ben al, benden al bu arada. Ofiste biliyorsun en saçlı adam benim.
Aa biraz da burada Serdar bana çıkar ha. Ersan abi. Ersan abi.
Evet Serdar'a Emre'ye alabilir.
Senden bir ricam var ya. Elleri biraz önde tutabilir miyiz abi? Yok yok öyle yok yok.
Şöyle kaldır abi şöyle.
Kaldır abi.
Şöyle abi peçeteyi kaldır şöyle.
Yok yok. İçinde kalacak, içinde kalacak ha. Şöyle sen de aldığımız saçları Serdar'a koyacağız abi.
Şöyle kaldır.
Tamam tamam abi süper. Serdar'a biraz eksik kalmış çünkü bazı yerlerde.
Ha. Abi sıkıntı yok, çok güzel gidiyor.
Şöyle.
Arkalar çok uzamış abi.
Ben tutayım sen at. Olur mu?
Nereye?
Ben sana yardımcı olayım mı?
O olur.
Şuradan bak, buraya at, buraya.
Ha buraya, tamam.
Heh. Ama elimi kesme.
Gör, gördüğüm, gördüğüm yerleri kessem Melih.
Elimi kesme yalnız Melih.
Tamam tamam.
Tamam.
Abi hiç sıkıntı yok.
Öyle abi görmediğim yerleri kesme.
Ersin abi. Görüyor musun burayı?
Eh.
Abi bir seferde kesilmiyor.
Bak bak. Ben sana ama sen makası sallayamıyorsun ki.
Makas kaldı adamın kafasında.
Bak böyle yapacaksın.
Makas kaldı adamın kafasında.
Bırak abicim ya.
Abi bırakamıyorum elimi.
Çıkart şunu ya.
Çıkartamıyorum elimi. Abi dur gözün.
Ana Melih. Kaç tane saç kestin hala öğrenemedin ya makasları. O kadar köküne kadar sokulur mu?
Tamam. Aynen aynen makas değiştim.
Madem gergin olmak istiyorsan al bunu.
Bu makas iyi gelmedi bize ya. Bu makas aynen bu makas bize iyi gelmedi ya.
Abi gergin olsun birazcık bakalım.
Bu makas bize iyi gelmedi abi. Bu makas bize üzdü. Ha? Tamam abi, berber makası bu. Abi tamam.
O ara makasıydı Melih.
Ee Ersin abi nasıl gidiyor hayat? Ada kaça geçti abi?
Lis- Liseye başladı bu sene.
Liseye başladı.
Ada? Ada?
Ada oğlu.
Ha benim de kızım var orada.
Abi adayı da getirmiyorsun ne zamandır?
Öyle mi?
Evet. Kız, kızım,
Adayı da getir. Adayı da keselim.
Vay.
kızımın adı Ada.
Abi son bir makas darbesi vurayım ama iyi vurayım, sonra da bırakalım.
Kes kes hadi.
Çok iyi.
Ne yapıyorsun?
Ha? O kadar mı?
Çok vurdun.
<laughs>
Melih'ciğim. Düzelmez mi usta?
Oo.
Yapma ya.
Artık
Oğlum insan içine çıkabileyim bir süre.
makas da çıkmıyor işin içine.
O zaman ben önümüzdeki ay işe gelemeyeceğim ya.
Ben bıraktım orayı.
Ne yaptın?
Başlıyordum, bıraktım. Hiç yok.
Ne yaptın?
Melih çok kötü yaptın ya.
Abi hiçbir şey yok. Bak Ersin abi fark etmezsin bile valla. Çok var abi kökü sende, şey yapma.
Ne yaptın?
Tabii ki üstteki saç düştüğü için oraya.
Abicim buyursunlar. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet kalkabilirsin abi, tamam.
Olmuşsun sen.
Oldum değil mi? Evet vallahi üç tane müşterimin sonuna geldik. Bir en son değerlendirme yapalım sen de ya. Evet ustam nasıldın bugün? Sen söyle.
Vallahi bayağı kabiliyetsizmişsin. Yaratıcılık biraz iyi ama belki oradan biraz götürürsün ama kabiliyet yok.
Peki abi.
Oradan belki bir şeyler yapabilirsin yani.
Ben yine de Serkan ustama çok teşekkür ederim. Bana işin püf noktalarını öğretti. Ama yerler hala biraz temizleyeceğim, temizleyeceğim.
Ama buraları temizleyeceksin, öyle gibi bitireceksin yani.
Temizleyeceğim. Zormuş bu arada. Gerçekten zormuş. Bir de müşteriyi memnun etmek zormuş.
E tabii ki zor.
Kimse memnun edemiyorsun abi burada.
Aynen öyle.
Dünyanın güzel saçını yapıyorsun, kimse memnun olmuyor abi. Değil mi?
İnsanlarla uğraşmak zor.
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 Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Ee, arkadaşlar videodan sonuna geldik.
Emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Kadıköy'de Serkan Bey Berberi gelirsiniz ama benden daha iyi tıraş yapar. Ustam da diye söyleyeyim, benden daha iyi tıraş yapar. Hadi biz kaçıyoruz, ben ama temizleyeceğim.
Görüşmek üzere.
Ben şu kapıyı açayım.
Ortadan çek diyorum sana.
Ortadan tamam. Bay bay.